Binnur Kaya.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii.
Hatta bir saat önceden falan gelmeler yani. En iyi kim ya? <laughs> Biz böyleyiz çünkü. Yo. Ne ezbere en iyi kim var?
Olgun Toker diyeceğim.
<laughs> Benim aklımda da bir isim var da.
<laughs> Evet.
Neyse. <laughs> Bunu geçiyoruz. Zeynep. <laughs> Suratıma bak ama. Zeynep Çamcı.
Duygu Köse.
Ha evet. Duygu, bak Zeynep 1, <laughs> Duygu 2. Enerji olarak evet öyle.
Ben Ecem Erkek.
Ne olacak başka, ne cevap verebilir ya bu çocuk? Ha?
Ah!
<laughs> Vuruyormuş hatta. Çocuğumu korkuttun. En çok kimin esprilerine? Binnur'un esprilerine ben çok gülüyorum. Bence ben ya. Ben buna ben derim yani.
Burak da diyebilirim buna.
Ha evet ya, o karavanda yaşıyor. <laughs> Doğru. Burak.